Borsa ve Yatırım Bilinci kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İş Yatırım'ın iki bin yirmi beş yılı için yaptığı temettü tahminlerini inceleyeceğiz. İlk önce listemizin başında Ford var. Ford Otomotiv. Temettü verimi on iki doksan olarak tahmin edilmiş. Hisse başı kar yüz yirmi dokuz lira on dört kuruş. Türk Traktör temettü verimi on virgül otuz beş. Hisse başı kar yetmiş yedi virgül kırk dokuz kuruş. Doğaç'ın ise temettü verimi burada, e, yirmi altı virgül otuz dört ile öne çıkıyor. elli beş lira otuz bir kuruş gibi hisse başı karı var. Migros'a gelelim. Migros'un yedi virgül on ikilik temettü verimi otuz üç liralık hisse başı karı gözüküyor. Sonraki şirketimiz B İ M. yüzde altı virgül kırk üçlük bir temettü verimi tahmin ediliyor. otuz virgül on iki kuruşluk da hisse başı kar var. Tofaş on bir yetmiş temettü verimi, yirmi dört lira yirmi altı kuruş hisse başı kar. Aygaz'da ise on bir virgül doksan dörtlük temettü verimi var. Hisse başı karda yirmi lira yirmi beş kuruşluk bir tahmin var. Tüpraş'ta ise on üç virgül yirmilik temettü verimi, on dokuz lira otuz bir kuruşluk bir hisse başı kar. Tap Gıda'ya geçelim. Tap Gıda'da altı virgül altmış beşlik temettü verimi, hisse başı karda ise dokuz buçuk liralık bir kar öngörülüyor. En, e, listemizin sonlarına doğru Akçansa var. Evet, Akçansa beş altmış üçlük verim. Hisse başı kar dokuz lira diyebiliriz. Enerjisa on virgül onluk temettü verimi, altı lira gibi hisse başı kar var. Astor listeye eklenmiş. beş altmış altı temettü verimi, beş buçuk lira hisse başı kar diyelim. Evet, Ereğli'ye gelelim. Herkesin merak ettiği Ereğli. yedi virgül yetmiş yedilik bir temettü verimi var. Hisse başı kar ise üç lira seksen dokuz kuruş, dört lira diyebiliriz. Yani bu an, e, iki bin yirmi beş yılı içinde düşük temettü gözüküyor. Ereğli'de eğer olur, olursa, gerçekleşirse. Logoda ise üç yirmi yedi temettü verimi, üç buçuk lira hisse başı kar. Turkcell üç otuz beş temettü verimi, üç lira on iki kuruş hisse başı kar. Yataş on bir virgül elli sekiz temettü verimi, üç lira hisse başı kar diyebiliriz. Anadolu Efes bir virgül yirmi beşlik temettü verimi oldukça düşük gözüküyor. iki altmış beş hisse başı kar. Bizim'de dokuz virgül otuz üç temettü verimi, iki lira altmış kuruş hisse başı kar. N K I beş sıfır üç temettü verimi, iki buçuk lira hisse başı kar. Maviye geçelim. üç on dokuz temettü verimi, iki buçuk lira civarı hisse başı kar. Aydem'de yedi virgül otuz altı temettü verimi, bir lira seksen iki kuruş hisse başı kar. Şok marketlerde üç seksen üçlük bir temettü verimi var. bir buçuk lira hisse başı kar. Tekfen bir altmış temettü verimi, bir lira otuz bir kuruş hisse başı kar. Seleç bir elli beş temettü verimi, bir lira yirmi üç kuruş hisse başı kar. Aksen üç kırk yedi, bir lira yirmi bir kuruş hisse başı kar. Galata Wind dört kırk iki temettü verimi, bir lira civarı hisse başı kar öngörülüyor. Coca-Cola bir altmış iki temettü verimi, seksen kuruşluk bir hisse başı kar öngörülüyor. Evet, şişeye gelelim. Şişe bir altmış dört temettü verimi, altmış altı kuruş hisse başı kar öngörülüyor. Kozal iki otuz dört temettü verimi, elli kuruş hisse başı kar. Evet, Vesbe. Vesbe iki altmış beş temettü verimi, hisse başı kar kırk beş kuruş. Vesbe iki bin yirmi beş tahminleri düşük gözüküyor. Aselsan. Evet, listemizin sonuna geldik. Aselsan e, sıfır virgül yirmi üçlük bir temettü verimi, on altı kuruşlukta hisse başı kar öngörülüyor. Şöyle bir e, evet, hisse başı kar, en yüksek hisse başı kar olanları listenin en başına aldım şu anda. Zaten o şekilde yorumlamıştım. Öngörüldüğü şekilde en yüksek hisse başı karı verecek şirket olarak tahmin ediliyor. yüz yirmi dokuz lira on dört kuruş ile. Hemen arkasında Türk Traktör var. yetmiş yedi buçuk lira ile. Sonrasında Doğaç, Migros, BİM, Tofaş şeklinde gidiyor. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Yani Koç grubu yine listenin başlarında Ford, Türk Traktör. İlk onda var yani. Tüpraş, Aygaz vesaire. Temettü verimleri olarak ise şöyle en yüksek temettü verimi öngörüleni seçelim. Evet, burada Doğaç listenin başına geldi. yirmi altı virgül otuz dörtlük yüzdesiyle Doğaç şu anda e, tahminlerde zirvede. Hemen arkasında Tüpraş var. on üç virgül yirmilik bir verim ile. Ford üçüncü on iki doksan, Aygaz dört on bir doksan dört, Tofaş on bir yetmiş, Yataş on bir elli sekiz, Türk Traktör on otuz beş ve Enerjisa on virgül on. Evet arkadaşlar, İş Yatırım'ın yaptığı tahminler bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.